Buyurun.
Ben Paris'ten arıyorum.
Buyurun.
Şimdi benim çocuklarım anadan doğuşu sarı oluyor yani. Anadan doğuşu sarı. Bunları ışığın altında yatıyor geceleri, gündüzleri güneşten tedavi görüyor. Buna doktorlar, muhtarlar bir çare bulamıyor yani.
Sarılık mı? Hepatit B mi?
Ne yapmamız gerekiyor? 3 tane çocuğum öldü. Şimdi torun, en küçük çocuğum ciğer nakli oldu, evlendi, çocuğu oldu. Onun çocuğu da böyle sarı. Lambanın altında yatıyor, mavi lambanın altında. Buna bir şey çare bulamıyoruz.
Sarılık mı hocam?
Hepatit B mi? Hepatit C mi?
Veli Bey.
Nedir?
Buyur.
Sarılık derken hangi türü mikrop kapmış? Hepatit C mi? Hepatit B mi? Hepatit A mı? Hat mı düştü?
Bilemiyorum işte, yani o doktorların raporuna bakmadım yani.
Yani bir önce
Geceleri mavi ışık var. Belki hastanelerde vardır Türkiye'de. Gündüzlerde normal yani.
onu ne olduğunu öğrenmemiz lazım ayrıntılı. Ondan sonra cevap verebilirim. Şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Yeni doğan bebeklerde genelde sarılık oluyor ya hocam. Onun çeşitleri mi var?
Anneden babadan kapabilir ama bu ne tür bir sarılık? Sarılığın da çeşit çeşidi var.
Hmm.
Hepatit B, hepatit A, hepatit C, hepatit E, hepatit D. Yani şimdi biz elimizde raporlar var. Hepatit B, hepatit C'yi biz tedavi ettik.
Hı hı.
Ama hepatit B, hepatit C farklı. Hepatit C'ye yakalananlar siroza yakalanabilir, Allah korusun. Tedavi ediyoruz. Elimizde raporlar, belgeler var. Fakat beyefendinin çocuklarındaki rahatsızlık farklı. Anladığım kadarıyla onu Latincesini veya Türkçesini söylerse bize ona göre şey yaparız. Cevap veririz.
Veli Bey.
Buyur.
Tabii ki elimizde veriler olmadığı için yorum da yapamıyoruz burada hocam.
Elimizde belge bir fakslayın, bir raporları bir bakalım ona göre.
Evet. Rejiden arkadaşlar yardımcı olacak. Raporları varsa fakslayın efendim. Gökçek hocamız yardımcı olacak sizlere.
Yani bu hepatit B, hepatit C değil, farklı bir durum. Yani muhtemelen bana göre araştırmak lazım, ona göre cevap. Raporları gönderebilir, fakslayabilirseniz bakarız.
Çok çok geçmiş olsun efendim.
Bir de bir zahmet bu çocuğu getirebilir miyim bu telefon numarasıyla beraber?
Yok yok, önce getirmeden önce ya bir faks çekin
7. ayda.
Yok, raporlarımızı faks edelim, hocamıza gönderelim.
bir bakayım. Ben herkese her şeyi tedavi ederim demiyorum. Yani yapabileceğim bir şey var, yapamayacağım bir şey var.
Evet, önce hocamızı evet görmemiz lazım.
Evet.
Ben yani haşa ben kimim? Aciz bir kulum. <laughs> Yani öyle havalara girmiyor.
<laughs> Çok da mütevazıyız hocam.
Havalara girmek yok. Ben şunu tedavi... Bir artist çıkıyor televizyonlarda görüyorsunuz. Şunu yaptım, bunu yaptım, öyle yok. Tedavi edebileceğim.